Selam millet. Saints Row dördün üçüncü bölümü ne diyebiliriz. Saints Row üç ile dördün bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşımız Johnny'yi ar- aramak e, ile görevi aldık, üstlendik ve burada uçakta son bölümde kalmıştık. Ve buradan devam etmeden evvel tekrar hatırlatmak isterim ki desteklerinize ihtiyacım var. Like basmayı, yorum atmayı, Facebook'ta paylaşmayı unutmayınız lütfen ve hemen questimize devam ediyoruz. Ve burada kim? Tazele şarjörü. Aç kapıyı. Aç.
Kinzie, the door won't open.
I, I don't understand.
Oh, is something the matter?
Oh, fuck you.
Poor Johnny is on the other side of that door, and you can't even muster the courage to open it.
Fuck you.
He's going to die, alone, and none of his friends will even get to see the body to bury him.
Ne oldu?
Johnny, I let you down.
Johnny, seni yalnız bıraktım.
I let us all down. We never should have run away. We stayed and fought, but we couldn't because...
Seni yalnız bıraktım. Hiçbir zaman kaçmayacaktık.
We couldn't because of me.
Biz durup savaşacaktık diyor.
It was my fault, but if the boss didn't have to protect me, you would be standing here right now.
Biliyorum, bu benim suçum.
So sorry, Johnny.
Ana! Ben aslında şeye şaşıyordum. Göğsündeki o saplanan şeye şaşıyordum.
It wasn't your fault.
Tam o sıra canlandı Johnny.
We left him to die.
You didn't save our lives so we could feel sorry for ourselves.
Yes, I hate to interrupt this touching moment, but we haven't even got to the best part of this plane ride.
Oh, fuck me.
Aha! Johnny, aşkımız gitti.
Fuck.
Kinzie, what happened to Shaundi?
I, I don't know.
Checkpoint.
It's like she's everywhere.
Şarjörleri tazele.
Oh, this should be entertaining.
Johnny de kayboldu. Yine uçağın arka tarafına, arka kısmına gidiyoruz. Shaundi'yi kurtar diyor.
Whoa, whoa, what the fuck's going on, Kinzie?
O ne?
I don't... Boss? Boss, are you there?
K- Kinzie? Great.
Ana. Ha, başa geliyor.
Oh, God.
O ne lan?
Okay. That was different.
E ne yapıyoruz?
Okay. That was different.
Buraya atlayamıyoruz. Ana.
Oh, God. Okay. That was different.
Lan düşme lan. Ya erken atladık be. İşte onun için arkadaşlar ben bu platform e, quest'ini pek sevmiyorum.
Okay. That was different.
Çünkü bu atlama olaylarında benim gerçekten bu atlama e, şeyler benim zayıf noktam. Bu ve motosiklet kullanmak.
Nobody thinks these things.
Of course they do. Everyone always carries me through everything.
Shaundi, that's not true. Shaundi?
Bak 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 bak. Şöyle yavaş yavaş. Vaktimiz yok. Ee, şey sınırlı değil nasıl olsa. Dikkatli dikkatli ilerleyelim.
What the hell is going on here? Hey, get off me!
What the hell is going on here?
Boss, are you there?
Yeah, I'm still here.
Hold on. Why are you in a nightclub? What happened to the plane?
This is Shaundi's nightmare, Kinzie.
Niye gece kulübündesin diyor.
Trust me.
Uçağa ne oldu diyor.
This is where I'm supposed to be.
Shaundi'nin şeyiydi diyor.
Cut it out!
Kabusuydu diyor. Nereye gidiyoruz şimdi?
Who's that?
I better get down there.
Aşağı nasıl iniyoruz? Shaundi aşkım geliyorum. Seni kurtaracağım. Seni kurtar kurtardıktan sonra gemide önce ilk işim seni yatırmak. Ee, nasıl gidiyoruz buraya?
Lan oğlum nasıl gidiyoruz buraya? Kapılar da açılmıyor. E, kapılar da açılmıyor. Ha buradaymış. Açık varmış burada kapı. Nereye doğru?
You're not going anywhere.
Use the stun gun.
Sen bir yere gidem gitmeyeceksin diyor.
Let her go, veteran child.
Yeah. Like that's happen.
Aa, hiçbir şeyimiz yok.
Will somebody tell me what's going on here?
Oh!
You think you can take her from me?
Use...
Bunu diyor öldür diyor. E nasıl öldürüyorum ben bunu ya? E şimdi?
She's mine, you hear me? I'm not letting you take her. You can't kill me. I'm triple platinum.
E şey nasıl? Ha buradaymış. Hemen.
Thanks for the help.
Anytime.
Ha şöyle.
Shaundi?
That is not Shaundi.
Uh, actually, Kinzie, yeah, this is.
Bu şu anda değil diyor.
No, something's screwed up. Shaundi doesn't act like this. She has like one emotion. Pissed.
This girl needs a bowl fast.
It's fine. Just move on.
Not yet, my friends. I think Veteran Child deserves a second chance with our Jezebel. Maybe several chances.
Tamam. Tamam oğlum kaç kaç kişiyi öldürüyorum
That's a lot of veteran children.
Veteran child?
lan?
Proper plurals take singular construction.
Okay, you know, is this really the time?
<laughs> How you gonna stop me now?
Great, shooting them only seems to make them multiply.
Because they aren't...
You're not leaving me, Shaundi.
There, the new gun is in.
Ugh, just die!
Aa silahı al diyor. Nerede silah hani? Ha.
I hope this thing works.
That's why I get paid the big bucks.
Yep, that'll do. Oh,
Little help here? Get this creep away from me.
Maybe this time you'll stay dead.
Allah Allah, ne biçim silah bu? Hiçbir şey anlamadım bu silahtan.
You're remarkably calm right now.
Hey, sometimes your exes try to kill you. What can you do, you know? You want to party?
Ha, eksiymiş.
this isn't me.
Shaundi, you okay?
This is weird.
Aha. He, bunun içine saklamış Shaundi'yi.
Get out.
What's her problem?
My problem? My problem is that I used to be you.
This isn't a born-again thing, is it?
No, she's future you.
Makes sense. So what happens to me?
What do you mean?
Look, Shaundi, let's get out of...
No, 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 no. I want to hear what I have to say to myself. What did you mean, what happens to me?
Well, evidently I become a total frigid bitch, so I just wanted to know what's up.
Oh, you mean I stopped sitting around smoking drugs from a broken light bulb all day?
Guys, maybe we should...
Yeah, you're lame now.
Ey bitches.
You used to have fun.
Kavgayı boş verin şimdi.
Useless.
What?
The most memorable thing you ever did was get captured by your smoked out ex.
Bitchlerin kavgaları.
That's not true.
I'm sorry, and fucking half of Stillwater. Go team.
I always thought you were just really friendly and hated pants.
Someone gets it.
I hate me. Let's get out of here.
Başardık. Shaundi'yi mi kurtardık şimdi? Göster bakayım, göster, göster. Ne? Ha, Shaundi hele şükür. Ha, iki kişiyi hem de. Ha, Shaundi'nin gençliğini, şeyini, e, hayat dolusunu bir de ciddisini. Bakalım. Şimdi nerede bizim Shaundi? Shaundi kız. Neredesin kız? Tuvalette misin? Yok. Burada mısın? Burada da değilsin. Neredesin? Burada kapı yok. Kız Shaundi neredesin?
Sen kimsin lan? Ha Matt. Yok. Shaundi. Kurtaramadık mı seni daha henüz? Ha? Senin Matrix'ten çıkartamadık mı seni? Herhalde daha gelmedi Matrix'ten. Daha tam kurtaramadık herhalde. Bu kim? Bizim başkan yardımcımız. Yok Shaundi'yi kurtaramadık daha. Yatıramıyoruz. Ha burada işte. Shaundi. Gel kız, yatıracağım seni. You wanna fuck?
Been a hell of a ride, hasn't it?
That is an understatement.
You've changed so much.
We both have.
Yeah, I guess so. Hey, whatever happened with that guy who won your dating show?
Puerto Rican Thunder God? He was sweet and all, but performance didn't live up to the name.
Look, I gotta tell you something. It always drove me crazy that you had exes in every city and were willing to go on a dating show, but not once did you ever give me a shot.
You never asked for one.
I'm asking now.
Sen diyor bana hiç şans vermedin diyor. Hiç sormadın diyor Shaundi'yle.
Lost.
E şimdi soruyorum. Hani kız böyle mi yatırıyorsun? Kız Kinzie senden daha iyi yatırdı beni.
Glad you didn't find it awkward, but not really in the mood right now.
Şu popişe bak be. Hastayım kız sana. Şu manzaraya bak, manzaraya. Tamam ya. Abazalık etmeyelim de. Quest'imize, görevimize bakalım. Yeni güçlerimiz var. Şurada upgrade. Ne varmış upgrade olarak? Ee, yok, boşver. Geri git. sekiz tane görev. Ani. Tamam, şunu yapalım. Shaundi ile buluş diyor. Lan oğlum yanlış be, yanlış be.
Çık dışarı. Shauni ile konuşacağız.
Hey, boss. I could really use some help getting Zinyak back for sticking me in that personal fucking hell of a mine prison. I'll tell you what to do. You go piss in Zinyak's plans. Got it?
Fair enough.
Senin yardımına ihtiyacım var diyor.
I'd kill for a nice hot shower right about now.
Tamam.
You know, one with privacy.
Tamam. E sistemi diyor şey yap diyor. Boz diyor. Ne sistemi? Bilgisayar sistemi mi? E, yukarıda bu. Ha, Matrix'teymiş. Tamam. Girelim. Nereye gidiyoruz? Aa, buraya gideceğiz. O zaman şuradaki kapıdan çıksak iyi olur. Oh, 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 üç yüz metre.
Having my stuff blown up certainly gets under my skin. So let's do that to Zinyak.
Oh man, I gotta.
Bu ne quest'iymiş? Aa, dur bir dakika.
Sorry, I don't play well with others. Shouldn't have fucked with the president! Only thing more relaxing is dancing.
I can't believe...
Oo, şurada birçok araba var bak. Böyle ortasına girip de ha şöyle.
Sorry, I don't play well with others.
Dağıt lan ortalığı. Nereye gidelim?
Oh, I like that button.
Nereye gidelim? Şöyle.
Şöyle biraz insanlar içine girelim.
Sorry, I don't play well with others. Nothing like a little simulated carnage. Think it's time you surrender.
Dağıt lan ortalığı, dağıt lan ortalığı.
All hail the beat!
Dağıt lan ortalığı.
Only thing more relaxing is dancing. Looks better this way.
Ah şöyle. <laughs> Ana! Çok hoşuma gitti.
Have fun cleaning. Oh, wait, it's a simulation. Hell of a way to unwind. That's why I get paid the big bucks.
On numara. On numara. Bak bu güzelmiş işte. Ama azıcık bir şey daha kal-, kalmıştı. Neyse. Onu ben artık offline altına çeviririm orasını. Devam edelim. Etraf bizim adamlarla doldu. Sistemi boz dedi. Sistemi bozduk. Aha hayatta kal diyor. Niye?
Matt let me know he'd like to get you into some more superpower training. Good luck with that.
Niye hayatta kal diyor?
Niye hayatta kal diyor? Niye hayatta kal diyor? Saldıracaklar mı bize şimdi? Ha? Saldıracaklar mı bize şimdi? Ulan az kalmıştı be. Nereye geldik? Bu şimşek ne oluyor? Şimşek ne oluyor? Aha.
Welcome back to Super Power Fight Club.
Street Fighter. Ben Ryu seçiyorum. üç, iki, bir.
Ready? Wave one!
Good to be the president.
Güzel. Ya hadi git, hadi git. Bizim ama silahımız yok değil mi? O zaman şöyle yapalım. Telekinez, telekinez. Şimşek mi alalım hadi. <laughs> Lan oğlum. Nerede bir başkası? Nerede bir başkası?
Wave one, complete!
Ha böyle. Başka.
Wave two, King of the Hill!
Lan hadi çık. Buraya savunuyor.
If they lose a spot, they lose the round.
That's why I get paid the big bucks.
They need to keep that area clear of enemies.
Wave two, complete!
Aha, güzel.
Wave three, fight! Well, hello there, Genki girls!
Kiminle? Aha. Neredesiniz lan? Sen değil be. Neredesin kız? Bak kaçma bak.
Wave three, complete!
Güzel güzel.
Here comes the head of the Ronin himself, Junichi!
Ya o zaman F üç. Ya şu. Tamam mı lan?
Gel lan buraya. Aha. <laughs> Lan!
The leader of the Ronin is done for!
Aa, şöyle neredesin lan? Aa! Şunu öldürelim şimdilik. Gel buraya. Şöyle. Yerden yere. Yerden yere. Oh.
Another successful round of Super Power Fight Club!
Gümüş aldık. İyi. İyi. Başardık ya, ben ona bakarım. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Like basmanızı, yorum yazmanızı, Facebook'ta paylaşmanızı esirgemeyin benden. Desteklerseniz sevinirim. Videolar çekmeme daha da heveslendirirsiniz beni. Bir sonraki bölümde veya bir başka Let's Play'de görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.